Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Ege ile bugün dışarı çıktık.
Evet.
Basket sahasına geldik.
Parka gitmek istedik. Parka gel.
Evet ama basket sahasına geldik ama bizim basket topumuz yok. Değil mi Ege? Evet arkadaşlar, bakın.
Çünkü bir top aldım.
Geldik ama
Ama benim topum yok.
topumuz yok bizim.
Bir de Asyaları al.
<laughs> Arkadaşın mı?
Ama top yok ama
Evet. Bir dahakine topumuzu alıp da gelelim, olur mu?
top. Evet. Çünkü top yok ya. Çünkü top yoksa oynayayım.
Evet, oynayamayız. Bakın geldik ama topumuz yok. O zaman biz de parka gidelim.
Evet abi.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar. Parka gidiyoruz.
Evet, parka gidiyor Ege şimdi. Parkta kayacak.
İki salıncak var.
Oynayacak. Bakın hava çok güzel. Sıcacık. Ege'yi ben şimdi sallayacağım. Ege çünkü sallanmayı çok seviyor. Biz de şimdi sallanacağız. Hadi bin bakalım Ege. Hadi otur bakalım salıncağa, ben seni sallayayım.
Abi gel.
Nereye geleyim?
Ay.
Tamam, onu tut, kaldır, tut, otur hadi.
Anne. Tamam.
<laughs> Hadi ben tutuyorum, sen otur.
Tamam.
Hadi bakalım.
Allah bismillah.
<laughs> Evet, Ege'yi şimdi sallıyoruz.
Oh, oh. Arkadaşlar. Hadi anne hızlı. Hızlı sağla.
Hızlı mı sallayayım?
Evet.
Ne kadar hızlı olsun?
Çok.
<laughs> Çok hızlı.
Çok hızlı. Evet.
Bize şarkı söyler misin Ege?
Ben.
Söylemek ister misin?
Hayır.
İstemez misin? Tamam, bir dahakine söylersin o zaman, olur mu? Hadi ben sallayayım seni birazcık.
Hızlı.
Tamam. Ege'yi şimdi uçuracağız.
Evet hadi.
<laughs> Hadi bakalım.
Beyza. Beyza.
<laughs>
Anne hadi
Ege şimdi kaydıraklara çıktı. Hangisinden kayacaksın? Bakalım hangisine gidiyor? <laughs> Seçenekler biraz çok olunca Ege de hangisine gideceğini şaşırdı. Bakın. Oradan geçti. Geçtin mi? Geçmedin mi? Hadi gel o zaman. Şimdi bu pembe kaydıraktan kayıyor. Geliyor. Hadi kay bakalım. Yavaş mı geliyorsun? Ve geldi. <laughs> Ağır çekimde geliyor Ege. <laughs> Kaydıraktan. <laughs> Geldin mi? Evet. Hadi gene çık, bekliyorum. Şimdi gene çıkıyor. Ben buradan bakıyorum. Hadi çık bakalım. Dikkatli ol. Hadi bir şey yok, kalk bakalım. Yeşilden kay bu sefer. Ondan mı kayacaksın gene? Bakın burada yeşil bir, bu ne acaba? Miyav mı, kedi mi? Yeşil kaydırak ama Ege gene pembeyi tercih etti tabii ki. <laughs> Gene yavaş yavaş geliyor bakın. Ege, spor aletlerine gidelim mi? Spor aletlerine. Hadi gel. Ege ile biraz spor yapalım şimdi. Şimdi biraz spor yapmaya. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Spor. Hadi bakalım. Hangisi o mu? Onu mu yapacaksın? Hadi ayaklarını koy bakalım oraya. Evet, dikkatli.
Önce sağ ayağını sonra sol ayağını öne at. Hadi bakalım. Heh, evet öyle. Bravo sana. Ege Spor'da. Aa, evet öyle işte. Harikasın.
Ben istiyorum.
Ne istiyorsun? O biraz zor olabilir. Şu diğerine gel istersen. Evet.
Ama
Bakalım nasıl yapılıyormuş o. Ben de bir bakayım. Ayaklarını koy bakalım şuraya. Evet, diğerini de oraya koy. Evet, ha öyle bak. Gördün mü? Evet. <laughs> Süpersin.
ay.
<laughs> Ay. <laughs>
Allah. Allah.
Yapabiliyorsun sen ya. Bravo sana.
Anne, şimdi nereye gidelim?
Nereye gidelim? Parka gidelim mi tekrardan?
Hayır.
Basket topumuz yok ki şuraya gitsek basket oynasak. Bir dahakine alıp da geliriz.
Asyalara.
Asya arkadaşına mı gidelim?
Evet.
Tamam o zaman şimdilik hoşça kalın de. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Şimdi Asya'ya gidiyoruz.
Evet, bay bay.